Gençler, herkese merhabalar. Günaydınlar, hayırlı sabahlar efendim. Bu sabah çılgınca bir şey yaptım. Bu pazar sabahı. Saat 6.30. Sabah bir uyandık. Zeyno'ya dedim ki hadi gidelim hayatım dışarıya. Fotoğraf video çekelim dedim. O da zaten dünden razı fotoğraf çekilmek için. Şimdi çıktık öyle. İstanbul'un böyle güzel yerlerini gezeceğiz. Pazar sabahı erken saatte çıktık. Saat şu anda 6.30. Bu saate çıkmamın sebebi o güzel yerler bu saatlerde boş oluyor. Bu da fotoğraf ve video çekerken önemli bir etken biliyorsunuz. O yüzden erkenden yollara koyulduk. Şimdilik böyle güzel güzel manzaralara, güzel güzel yerlere gideceğiz ve rahat rahat fotoğraf çekeceğiz. Sonra bunları paylaşacağız. Nerede paylaşacaksın diye soracak olursanız da Instagram adresimi tam şuraya bırakıyorum. Oradan beni takip ederseniz sevinirim. Instagram'da çok daha fazla aktifim. Evet, şimdi ilk durağımız olan Ortaköy Camisi'nin oraya doğru gidiyoruz. Bugün 3-4 yer gezeceğiz. Çünkü öğleden sonra benim kuzenimin düğünü var. O yüzden tüm pazarımı dışarıda geçiremeyeceğim. Öğleden sonra gibi eve döneceğim. Üstümü değiştirip düğüne gideceğim. Yine bol aksiyonlu bir gün olacak gibi gözüküyor. <clears throat> Hadi bakalım o zaman Ortaköy'de görüşmek üzere. Dönemedim, yala virajı. Evet, şu anda Ortaköy Camii'ne geldik ve ilk Zeynep'i çektim her zamanki gibi. Ondan sonra sıra bana geldi yine. Işık kaçmadan dedim bari bir iki fotoğrafımızı çek de bizim de fotoğrafımız olsun dedim. Şu an hem telefonla hem fotoğraf makinesiyle güzel güzel fotoğraflar çekiliyoruz. Tamam mı? Bir tane de Reels çekmeni istiyorum senden. Şuradan gel. Güzel güzel açtı. Yani cami, buradaki olayımız cami aslında. Video çek bir tane de. Şuradan gel. Benim üstümdeyken ama. Çıkan çıksın, yapacak bir şey yok ya.
Everybody wants my body, wants my body like. Everybody wants my body, wants my Everybody wants my body, wants my body like. Everybody wants my body, wants my Everybody wants my body, wants my body like. Everybody wants my body, wants my Everybody wants my body, wants my body like. Everybody wants my body, wants my
Tamam. Nasıl oldu? Güzel mi? Nice mi? Nice oldu mu?
Everybody wants my body, wants my body like. Everybody wants my body, wants my Everybody wants my body, wants my body like.
Nice. Güzel oldu mu?
Everybody wants my body, wants my Everybody wants my body, wants my body like. Everybody wants my body, wants my Everybody wants my body, wants my body like. Everybody wants my body, wants my
Ayağım kaydı orada. <laughs> Yer kayıyor. Bak şimdi. Ayağıma bak. Ha yo. Oo, yılan olmuş. Yok. Koy makineyi motorun üstüne. Yok.
Everybody wants my body, wants my body like.
Ya dur, motoru tek çekeyim iki tane.
Everybody wants my body, wants my Everybody wants my body, wants my body like.
Lütfen bekleyin. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Standing in the heavy rain, I was someone I was not. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Walking down the
Ortaköy Camisi'nin orada fotoğraflarımızı güzel güzel çektik. Şimdi buradan sağdan gideceğiz değil mi? Şimdi buradan Galata Kulesi'ne oraya gidiyoruz. Biraz da orada güzel güzel fotoğraflar çekelim. Ya var ya, görüyorsunuz, fotoğraf gerçekten emek isteyen bir şey. Erken kalkıyorsun, geliyorsun. Oradan oraya gidiyorsun, ışığı düşünüyorsun. Işık sertleşmeden oraya gitmem gerekiyor diyorsun. Falan filan. Şimdi Galata'ya doğru gidiyoruz. Biraz da orada güzel fotoğraflarımızı çekelim. Sonra bir yerde kahvaltı yapalım.
Trying to find you now. Lost in Istanbul, I'm here for you, I'm down.
İyi mi böyle?
Can you hear my wounds?
Evet, Galata Kulesi'ne geldik.
Lost in Istanbul, I just cannot be found. I'm lost in Istanbul.
Benim burada çekilmeme gerek yok.
Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. I'm lost in Istanbul.
I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Walking down the crowded streets, I'm about to lose my mind. City lights are drowned in darkness. Your love is all I want. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Trying to find you now. Lost in Istanbul, I'm here for you, I'm down. Can you heal my wounds? Lost in Istanbul, I just cannot be found. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. I'm lost in Istanbul.
Evet, Taksim'de de fotoğraflarımızı çektik güzel güzel. Taksim'den sonra araya bir yer sıkıştırdım. Orada video çekemedim, aklıma gelmedi, unuttum daha doğrusu. Bu Eminönü manzarası, bu Eminönü metrobüs köprüsünün olduğu yerde bir fotoğraf çektik. Hatta o fotoğrafları da koyarım, böyle bakarsınız. Instagram'a koydum. Aşağıdaki Instagram adresimden girip bakabilirsiniz. Şimdi çok güzel bir tane bir kahvaltı yeri vardı. Oraya gidiyoruz. Oradan kahvaltı yapıp öğleden sonraki kuzenimin düğününe Allah'ın izniyle yetişeceğiz inşallah diyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Trying to find you now. Lost in Istanbul, I'm here for you, I'm down. Can you hear my wounds? Lost in Istanbul, I just cannot be found. I'm lost in Istanbul. Oh, no, no, no.